Çağır bak. Şu beyaz tişörtlü çocuk kaçıyor. Bağırarak geliyor ya karşıdan. Korkudan kaçıyor bak. Ondan sonra başlıyor kırmaya. Ha bak şu çocuğu takip et.
Şu kaçıncı o geliyor.
Bak bağırarak gidiyor ona bağırıyor diye.
Video çek istersen başkanım.
Tamam.
Ha bak şimdi. Çocuk kaçıyor bak. Korkuyor kaçıyor. Bu kimmiş lan? Ha bak vuruyor. Şu anda vuruyor bak.
Para götürmek mı alacak sen?
Yok götüreceğiz de şimdi ondan şey yapıyor.
Devam etmiyor mu ya?
Kamera görüntüsünü gene alır bak.
Gelir gelir. Şimdi nereye gelir?
Silinir milinir şimdi alalım da.
Şimdi gelecek.
Emrah'ın tabelası da kardeşim var ya.
Vallahi ışıl ışıl parlatıyor.
Allah siz sanki pavyon çalıştırıyor.
<laughs>
Şimdi şeyi söyleyeceğim size bak, bu şikayetçi olacaklar, ben karakola götüreceğim de bunun kamera görüntüsü zaten alınır. Baba biz bir alak kaydedek de.
2 dakika bekle abi, alırlar.
Bunlar sigorta yönünden şey yapacaklar ya.
Ne olur ne olmaz.
Doğru.
Hı, geldi orospu çocuğu.
Ha şu çocuk.
Ha bak şöyle.
Dur.
Ne diyeyim, elin orada bu kopmadı ki. Elin orada bu kopmadı.
Baba o kapşonu takıyor dur. Yürüyüşünden çıkarabilir miyiz ki lan?
Bak döndü de gördü.
Dur.